Sayın Zeynel Keskin. Sayın Başkan buyurun.
Sayın Milletvekilim, değerli protokol. Evet, Günyamaç Köyü Dernek Başkanı olarak bu hakkımı kullanıyorum. Daha sonra Saadet Partisi İlçe Başkanı hakkım mahfuz. Önemli olan şu. Sivas'ın güzel tabiri. Oynamakta gaye utmak, çiğnemekte gaye yutmak. Ne diyorlar? El eli yur, el de döner yüzü yur. Ben 1959 doğumluyum. Ve Sivaslıyım. Aslını inkar eden haramzadedir. Sivaslı olmakla gurur duyuyorum. Sayın Vekilim Sinoplu, 57, biz 58. Arada fazla bir şey yok. Ve nezaket çerçevesinde de asla misafirlerimize bir saygısızlık yapmıyoruz. Yapmayız da bizim aldığımız edep bu. Ama 59 doğumluyum. Birisi gelip size ben 58 doğumluyum deyince ayağa kalkıp ayakta alkışlıyorsunuz. Ben 59 doğumluyum, Sivaslıyım. Adamın 58 doğumlu olması Sivaslı olması anlamına gelmez ki. Niye böyle gaza geliyorsunuz siz? Doğru mu değil mi? Neden el alem kedisini aslan ederken siz aslanlarınıza sahip çıkamıyorsunuz? Bir eksiği mi var? Bir yanlışı mı var? Diyor ki Sivaslı olmakla övünme. Öyle ol ki Sivas senle övünsün. Adam gibi. İnsani, İslami, ticari, siyasi, dik duran. Suyu gördü balık, puru gördü tilki. Oradan oraya, oradan oraya. Böyle Sivaslık olmaz. Sivaslar net ve yiğit insanlar. Samimi söylüyorum. Şimdi arkadaşlar çıkıp konuşuyor. Evet, bizim dernek sayımız anormal derece çok. Doğru. Harman var, daha ne yok. Rizelilerin bir vakfı var. Tebrik ediyorum, takdir ediyorum. Vakıf ne? Çatı. Bir lokomotif. Vagonlarda peşi sıra geliyor. Bizde 50 tane dernek, 50 tane platform, 50 tane şube var. Cemil Öğütçü Bey orada. Biraz önce arkadaşlar bir eksik bilgi verdiler. Ne yiğidi öldürelim ne de hakkını yiyelim. Cemil Bey'le biz Sivaslar Vakfı Kağıthane Şubesi'ni beraber kurduk. Doğru mu değil mi? Burada emek veren arkadaşlar var.
Doğru doğru.
Hüseyin abi doğru mu? Hatta malzemeleri de Kağıthane Sivaslar Derneği'ne bilabedel verdik. Doğru değil mi? O zaman demek ki tarihi bilmek lazım. Biz yaptık, biz ettik, bu yanlış. Bunu düzeltelim. Bir format atalım. Doğrusu bu. Şimdi Kağıthane 421 bin Sivaslı yaşıyor. Nüfus var. 59 bin 60 bin de Sivaslı. Kaç tane muhtarınız var? Bir tane Seyrantepe'de var. Hemşericilik oynamıyorum. Ama adamlar oynuyor. Bir tane 19 mahallede sade Seyrantepe mahalle muhtarı var bizim Zaralı hemşerimiz. Çok da severim kendisini. Bir tane. Ne konuşuyorsunuz siz? Boş. Lafı güzel. Kaç tane belediyede müdürünüz var?
Bir tane başkan yardımcınız var. O da bir Mesudiyeli bir Sivaslı. Net de değil. Boş! Boş konuşmayın. Aynası iştir kişinin, lafa bakılmaz. Biz dernek başkanıyız değil mi? Ben Günyamaçköy Dernek Başkanıyım. 11 yıl önce de yaptım bu görevi. Şimdi de görev tevdi edildi. Halka hizmet, hakka hizmet dedik. Tamam dedik. Hükümetin doğru yaptıklarını evet sonuna kadar destekleriz. Sayın Vekilim burada. Kesinlikle onu rencide etme gibi bir şey değil. Ama kardeşimiz diyor ki her şey güllük gülistanlık. Üniversite mezunu olsun da üniversite mezunları işsiz. 800 liraya asgari ücrete gel çalış diyorlar. Bunu niye söylemiyorsun kardeşim? Niye gaz veriyorsun, gereksiz gaz veriyorsun? Neden? Marifete iltifat edelim. Doğru. Hükümetin yaptığı doğru işleri destekleyelim. Doğru. Yollarla, sağlıkla ilgili diğer işlerle. Ama bu ülkede, bu hükümetin de 221,7 milyar dolardan 600 milyar dolara borç çıkarttığını da söyleyelim. Ve 2013 yılında ne kadar faiz ödenecek? 53 katrilyon ödenecek. Siz ödeyeceksiniz. Biz ödeyeceğiz. Söylemeyelim, vekilimize ayıp olur. Söyleyeceğiz. O da diyecek ki bu sivil toplum örgütleri,
Siyaset yapmayalım lütfen.
sen işine bak önce. Niye? Demin arkadaş hükümeti konuşurken alkışlıyordunuz. Doğruyu söyleyince mi rahatsız oluyorsunuz? Neyse. Sakin sakin.
O arkadaş Sivas'ta Fransız kalmış. Fransız.
He. Öğrenin. Öğrenmenin yaşı yok. Bir de şimdi bir şey söyleyeceğim. Biz sivil toplum örgütleri ne yapmamız lazım? Pusula olmamız lazım. Yön çizmemiz lazım. Belediyede hizmet doğruysa desteklememiz lazım arkadaşlar. Parti, partisiz önemli değil. Niye? Bu kamu görevidir. Seçilmiş bir belediye başkanıdır. Nezaketen ne yaparsınız? Saygı duyarsınız. Ama şekilden şekile giren, sade istismar eden, bazı yerde Sivasları bypass eden bir yönetici benim partimde olsa oy vermeyin, desteklemeyin ve tavır koyun. Ya belediye başkanının sizin rızkınızı vermiyor ki. Rızkınızı Cenab-ı Allah veriyor. Benim belediye başkanına bir mahkumiyetim yok. Sizin de yok. Onların siyasileri size mahkumiyeti var. İyi hizmet ederse destekleyin. Partili partisiz. Ama yanlış iş yapıyorsa da one minute dediğiniz gibi sonra da tıhent değil. Yani yapmayın bunları. Şimdi son noktada şunu söyleyeceğim. Ben her zaman hayra motor şerre falan olalım diyorum. Bu kadar çok dernekle, vakıfla, platformla eğer hakikaten Kağıthane'de rahmetli Mahmut Özdemir'den sonra ben belediye başkanı duymadım.
Adam gibi gerçekten bu işi yapabilecek bir hemşerimiz çıkarsa ben partili olarak siyasi görüşüm belli. Ben gidip o partiye oy verin demem. Ama ancak şunu derim. Hasan Hüseyin Ceylan'ı bana sordular. Dedim ki sevdiğim Sivas aşığı bir abimdir. Benim söyleyeceğim budur. Bitti. Arif olan anlar. Soyadı Şarban olması şart değil ki. Ben partime, görüşüme sıkıntı verecek bir ifade de kullanmadım. Sevdiğim bir abimdir. Bitti. Onun için bir dernek başkanı olarak siyasi konuyu cevap vermek durumundasın. Çünkü niye? Söylüyor, alkışlıyor, öbürü çekip gidiyor. Bu o zaman ne oluyor? Sıkıntı oluyor. Ben şunu son noktada söylemek istiyorum. Arkadaşlar, bu ülke bizim. Ve sivil toplum örgütleri batıda ne yapıyor? Yön çiziyor. Yoksa oturalım milletvekilinin, belediye başkanının masasına, gülücükler dağıtalım, seçimler yaklaştı, bizden bir tane meclis üyesi koyalım veya iki tane karede resim verelim, malzeme olalım. Kusura bakmayın, ben böyle bir malzeme olmaya karşıyım. Sivaslı olarak hepinize saygılar sunuyorum.